Her ilişkiye girdiğinde idrar yolu enfeksiyonu oluyorsa burada bunu oluşturan kötü bir sebep var ve bunu bizim araştırıp bulup düzeltmemiz gerekiyor demektir. O idrar yaptığınız yolun belli bir kalitede, belli bir dokuda, tonusta olması gerekiyor. İçinde böyle onun kıvrımlar var, küçük küçük sekresyonlar var. Bunlar eğer azalırsa yukarıya gidecek mikrobun önü açılmış oluyor. Çaresiz değilsiniz, size yardımcı olabiliriz. Biliyorsunuz ki kliniğimiz artık pelvik taban sağlığı ve idrar kaçırma merkezi olarak da hizmet veriyor. Bu tür sorunlarınızda etkili bir şekilde yanınızda olduğumuzu bilin. Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu kadınlarda idrar yolu enfeksiyonu. İdrar yolu enfeksiyonu gerçekten çok sıkıntılı, çok ağrılı bir süreç ve bir kadının bunu tecrübe etmesi yani hayatın boyunca bir ya da iki kere olabilecek bir şey. Buna biz akut sistit diyoruz. Yani sadece bir kere oldu, iki kere oldu hayatı boyunca. Bu bir sorun değil, olabilecek bir şey. Grip olmak gibi bir şey. Ama tabii ki bunun da tedavi edilmesi gerekiyor. Ama bir diğer şey var ki kronik idrar yolu enfeksiyonu. Yani 6 ay içinde 3'ten fazla idrar yolu enfeksiyonu oluyorsanız artık bu kronikleşmiş ve tedavisi şart olan sebebini bulup sebebine yönelik olayı düzeltip olayın tekrarlamaması, sizi rahatsız etmemesi için bazı şeyleri yapmamız gereken, aksiyon almamız gereken bir durum demektir. Şimdi idrar yolu enfeksiyonu, akut hemorajik sistit dediğimiz idrar yolu enfeksiyonu, basit idrar yolu enfeksiyonunda hafif bir kanama, idrar yaparken yanma, hafif bir idrar yaparken kanama, sık idrara çıkma, işte gittiğinizde sanki çok idrarınız varmış ama çok az yapıp o sırada da çok ağrı çekme durumudur. Böyle bir durum olduğu zaman yapacağınız ilk şeylerden birisi içeceğiniz su miktarını arttırmak, uygun bir ağrı kesici, alerjiniz olmayan bir ağrı kesiciyi almak ve eğer varsa da idrar yollarına yönelik bir antiseptik ilacı kullanmak olacaktır. Çok daha fazlasına böyle çok ciddi antibiyotiklere gerek yok. Eğer bu durum çok sık oluyorsa, dediğim gibi 6 ay içinde 3'ten fazla oluyorsa ya da bir kadın her ilişkiye girdiğinde idrar yolu enfeksiyonu oluyorsa burada bunu oluşturan kötü bir sebep var ve bunu bizim araştırıp bulup düzeltmemiz gerekiyor demektir. Birincisi şununla başlayayım. Her ilişkiye girdiğinde ya da 3 ilişkiden birinde, yani hani çok sık bir şekilde ilişkiye bağlı olarak idrar yolu enfeksiyonu olduğunu fark eden bir kadına yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi öncelikle cinsel yolla bulaşan hastalık testleri yapıyoruz. İkincisi, bu durumu düzeltmek için ben kliniğimde vajinal lazer ya da İp yerleşimi yapıyorum. Bunun nasıl bir faydası oluyor? Üretra dediğimiz o idrar yaptığınız yolun belli bir kalitede, belli bir dokuda, tonusta olması gerekiyor. İçinde böyle onun kıvrımlar var, küçük küçük sekresyonlar var. Bunlar eğer azalırsa yukarıya gidecek mikrobun önü açılmış oluyor. Yani hani bir boru düşünün. O boru böyle ne kadar kıvrımlı, labirent gibi, ne kadar önünde taşlar varsa o yolu geçmek Sizin için ne kadar zor olacaksa bir mikrop için de aynı şekilde eğer böyle yapısı düzgün bir üretra varsa yukarıya çıkması ve idrar yolu enfeksiyonu yapması zor olacaktır. İşte bu üretradaki gevşeme, kısalma boy olarak incelme, kasların aktivasyonu, sağlamlığının bozulması gibi durumları düzeltmek sık idrar yolu enfeksiyonu tedavisinde düzeltilmesinde en önemli uygulamalardan, en önemli çözümlerden bir tanesi. Lazer çok kolay bir uygulama. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Geliyorsunuz, 5 dakikada yapıyoruz. Oradaki dokuda yenilenme, kalınlaşma, canlanma, damarsal yapılarda artma ve dokuların daha iyi çalışmasını sağlıyor. Yani bunu şöyle görebilirsiniz. Yüzüne lazer yaptıran bir insan hani soyulduktan sonra yüzü nasıl daha parlı, daha canlı ve sıkı oluyorsa aynı şey bizim uyguladığımız vajinal lazer için de geçerli. Biz vajinal lazeri yaptığımızda vajina ve üretrada sıkılaşma, yenilenme, kalınlaşma ve dokunun fonksiyon yapabilme yeteneğinde artma oluyor. Bu nedenle eğer siz honeymoon sistit yani balayı sistiti dediğimiz her ilişkide idrar yolu enfeksiyonu oluyorsanız bu tür uygulamalardan bir tanesini yaptırmanız bu sorundan kurtulmanızı sağlayacaktır. Diğer bir sorun, hiçbir şey yokken sık sık idrar yolu, yani ilişkiye girse de girmese de sık idrar yolu enfeksiyonu olduğunu söyleyen kadınlar. Burada eğer mutlaka idrar kültürü yaptırıyoruz. Eğer kültürde bir bakteri üremesi varsa buna göre bir tedavi şekli belirliyoruz. Eğer yoksa bu da o zaman interstisyel sistit dediğimiz aslında bakteri yok ama inflamasyon var. Yani bir yangı var dokuda. Bunu düzeltmemiz gereken bir sorundur. Bunların da artık çözümü var. Hiç merak etmeyin. Çok yanmam var, gece çok idrara çıkıyorum, sabah kalktığımda idrar yaparken yanıyorum, işte ilişkiye girmesem bile idrar yolu enfeksiyonu oluyorum gibi sorunlarınız varsa çaresiz değilsiniz. Size yardımcı olabiliriz. Biliyorsunuz ki kliniğimiz artık pelvik taban sağlığı ve idrar kaçırma merkezi olarak da hizmet veriyor. Bu tür sorunlarınızda etkili bir şekilde yanınızda olduğumuzu bilin. Unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Bu çok önemli. Bunu atlamamalıyım. Çünkü bu sizin günlük hayatınızı düzeltmeniz belki bu sorunun sebebi buysa ortadan hemen kaldıracaktır. Mutlaka tuvalette önden arkaya kakanızı temizleyin. Yani arkadan öne kesinlikle yıkamayın. Her zaman önden arkayı temizleyin. O zaman idrar yolu enfeksiyonu sayınız düşüyorsa bu da sizin için çok basit ve etkili bir çözüm olacaktır. Bunu söylemeden geçmek istemedim. Ama sizin de bunları yapmamanıza rağmen sürekli olan, hiç geçmeyen, tekrarlayan, hayat kalitenizi bozan bir idrar yolu enfeksiyonu sorununuz varsa kliniğime beklerim. Vadi İstanbul'dayız. Görüşmek üzere.